Merhaba arkadaşlar, ben Kral Kanal. Koca evi açtık bugün. Girelim bakalım. Antalya'ya gideceğiz bugün. Hadi bakalım, küçüldük. Gidiyoruz. Tamam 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 tamam. İnşallah yaparım. Tamam. Buradan masanın üstüne çıktım.
Ali sen kardeşine de göster.
Tamam, göstereyim. Maysa gel.
Tabletimi istiyorum.
Maysa bak, koca evi açtım ben. Bu arada e, video da çekiyorum Maysa. Allah Allah, o ne? Onuncu sana getireyim bakalım. Gelin. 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 Allah gelemedim. Niye herkes benim yumruklarımdan kaçmak istiyor?
Hadi artık bırakın da gidelim. Maysa ayağını getir onu.
Anne bekle.
Maysa şu ayağını ver anne.
Hayır.
Koy oğlum.
Abi bana da bak. Baktırıyor kızma.
Şimdi nereye gideceğim? Nasıl gideceğim o kapağı almak için ben? Yo, o tarafı nasıl geçeceğim ben? Fare yüzünden nereye düştüm ya? Ya Maysa. Her şeyime de bakmak zorunda mısın? Camı alayım şöyle. Her türlü şeye karşı.
Burada değil. Değil, böyle çıkıyorsun. Buradan gelip böyle gidiyorsun. Oh. Sonunda.
Hadi bak dayınız da kalktı hadi.
Buradan buraya gidiyorsun. Gel gel. Buradan böyle mi gidiyorsun? Yok yine mi orası? Gel gel gel. Gelmiyor ki. Kapak getireceğim. Bir dur ya. Neredeydi o kapak? Aa, bir altaymış o ya. Hemen şöyle gideyim. Bir alta daha gideyim. Buradan böyle gideyim. Şuradan bir alta gideceğim. İnşallah yine fare çıkmaz. Tam çık. Buradan atlasak direkt. Heh, burada. Aldım. Ben rahatsız etmeyin. Ben gidiyorum. Bay bay. Geliyorlar. Ne yapıyorsun ya? Hala geliyor ya. Niye buraya düştüm ben şimdi? Nasıl çıkacağım oraya ben? Yok çıkamıyorum. Bildiğin çıkamıyorum. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Oldu şu mu kız için?
Anne lütfen abimin videolarını izleyebilir miyim?
Ya bekle bir.
Şunları bir giyin üstünüze.
Hı.
Gel.
Ya da abimin videoları
İzleyelim.
Ya
Şunu da
olabilir.
anne video çekiyorum, bir dur ya.
Özür dilerim, tamam.
Her şeyde duyuldu ya.
Bir şey demedim.
Şu an bile duyuluyor anne videoda.
Buraya çıkıp buraya çıkacağım. Ondan sonra buraya çıkacağım. Gel. Ondan sonra böyle zıplayacağım. Ondan sonra burası var. Ondan sonra bir de burası.
Dur bir reklam çıktı.
Tamam, getireyim ben sana.
Reklam. Heh. Bitti.
Orada ya. Ne yapacağım, ne yapacağım? Orada, burada, burada, burada. Burada işte. Orada arkanda yerde var. Orada diyorsun. Ya anladık, sıçandı kantinde, sıçan kantinde. He, anahtar vermiş. Bir tane. Din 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 din. Niye reklam çektin? Anne o ne?
Kahveli şeker.
Evet.
Versene bir tane.
Kahveliymiş.
Ben çok severim.
Sen.
Dur bakayım başka var mı?
Öyle oluyor falan filan. Başka bir kişi ben.
İsmail sen aşağı mı indin? Burada mısın? Al anneciğim.
O ne?
Kahveli başka ne var?
Uçamadım ya.
Oradan fare mi geldi dediydim de gelmemiş. Arkadaşlar, gemiyi falan sürdüydüm size. Hatırlıyor musunuz? Biraz daha süreceğim ya. Çok tatlı ya. Gireyim şu ben şuna bir. Şimdi gemin neredeydi?
Şu çantayı bana versen. Sen ayakkabılarını giy.
Orada. Araba gitsin, çıkartırız yeni. Geldiğimizde tabii buraya.
Hadi çocuklar gidiyoruz.
Bekle anne.
Hadi Antalya yolcusu kalmasın. Gel ayakkabılarını giydireyim. Gel. İlk önce çantanı takalım. Ay ay gidiyor. Gel çantanı takmadık ya bir iş. Gel.
Gidiyoruz.
Sok bakalım. Ali sen kalacakmış herhalde.
Ha?
Kalacak mı?
Ha.
E niye bekliyor? Benim aklımda telefonu bekliyor.
Ali bu anahtar gelme. Ali sen çıkıyoruz. Gidiyoruz. Ali. Ha geldim annem söyle.
Arkadaşlar galiba Antalya'ya gidiyoruz. Gidelim. E bu çok hızlı artık. Drift'e bak. Arkadaşlar bay bay, biz gidiyoruz Antalya'ya. Bay bay arkadaşlar.